Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte teori okuma videosuna kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bildiğiniz üzere uzun zamandır teori okuma videosu gelmiyordu çünkü ben DaFuq'un yeni atmış olduğu videoyu bekliyordum. Ve nihayet DaFuq dün yeni videoyu paylaştı ve bunun sayesinde artık yeni teori okuma videomuzu çekebiliriz. Bu arada teori okuma videoları artık yirmi dakika yapacağım. Hatta belki yirmi dakikanın üzerine de yapabilirim. Bu da birden fazla kişinin teorisinin videoya çıkma ihtimalini yüksek tutuyor. Teorilerinizi okumadan önce sizden bir ricam olacak arkadaşlar. Eğer çekmiş olduğum içerikler gerçekten de hoşunuza gidiyorsa ve hala benim içeriklerimi izleyip abone olmadıysanız sizden ricam lütfen iki dakikalığına abone olursanız sevinirim. Hem böylece on k abonede vermiş olduğum söz olan hem yüzümü gösterip hem facecam'li bir şekilde gülmeme challenge videosunu en kısa sürede çekebiliriz. O yüzden sizden ricam iki dakikalığına videoyu beğenip kanala abone olursanız sevinirim. Hadi videoya başlayalım efendim. Şimdi gelelim ilk teorimize. Abi o en sonki kısımda G-Man ve Astro Tuvalet versus atacaktı ve S sonunda yanında diğer Astro Tuvalet vardı. Yani o küçük Astro Tuvalet'ten bahsediyorsun. Eğer zor durumda olursa aynı Skibidi Toilet yetmişinci bölüm part birde Titan Speakerman'in yaptığı ateş gibi o da silahından spam yapabilir. Anlamayanlar için söyleyeyim, burada spamdan kastettiği tam olarak şu şekilde. Hani yetmişinci bölüm part birde bizim Titan Speakerman ultisini açmıştı ya, bu da öyle bir şey olacak. Ama bak böyle bir şeyin olma ihtimali yüksek ihtimal şeyde olur, bizim asıl Astro Tuvalet'te, şu büyük olanda. Ama gerçi onun silahı yok, o konuda haklısın bu arada, küçük yapabilir bunu. Ama öyle arda arda sıkmak değil de böyle sürekli ışınıp ateş etmek gibi bir şey yapabilir. Ve hala hepimizin anlamadığı bir şey var. Astro Tuvalet'in demiş olduğu you will die, yani öleceksin demesi, daha doğrusu bunun Titan T-Man'e demiş olması, tam olarak ne kastettiğini anlamadım bu konuda. Yani şunu demeye çalışıyorum. Astro Tuvaletlerin boss'una mı veya Astro Tuvalet'lere mi ölecek? Ya G-Man'i kurtarırken mi ölecek? Ya da diğer dostlarını kurtarırken mi ölecek? Bu üç ihtimalde olma ihtimali çok yüksek. Ama belki dördüncü bir ihtimal de olabilir. Eğer başka bir ihtimal olduğunu düşünüyorsanız bence bunun teorilerde yazabilirsiniz. Eğer görürsem onu okuyacağım. O yüzden bir sonraki teorimize geçelim. Abi profesörün son kalan projesi The Forest'taki dikili taşa çok benziyor. Arkadaşlar bilmeyen için de söyleyeyim, bu taş şöyle bir şey yarıyor. Birisinin ruhunu bir tane bedene aktarmaya yarayan uzaylı teknolojisi gibi bir şey, çünkü dünyada olmayan bir şey bu. Bundan böyle uzun uzun bahsetmeyeceğim. Şu anki bahsettiğim kadar, yani daha fazla ayrıntıya girmeyeceğim. Eğer merak ediyorsanız daha fazlasını YouTube'dan veya başka bir platformdan falan araştırabilirsiniz bu The Forest'ın hikayesini. O yüzden bilginiz olsun gençlik. Bir de aklıma gelmişken şunu söyleyeyim. Bu çok bilinen bir yanlış olma ihtimali yüksek bir şey. Eğer DaFuq'un konuşmasından sonraki gözüken mavi ekranı diyorsanız arkadaşlar, aslında o bir model. Nasıl yani? Nasıl bir model? Hiç onun şu an bu soruyu soruyor olabilir. Aslında şöyle. DaFuq bildiğiniz gibi Half-Life veya Portal iki olsun, bunun gibi Valve'ın, yani şu Steam'in sahibinin yapmış olduğu oyunlardaki modelleri kullanıyor. Ve bu görmüş olduğumuz televizyon da bu modellerden bir tanesi. Yani o ekranda görmüş olduğumuz şey Skibidi Toilet'le bir alakası olduğunu düşünmüyorum. Yani kısacası orijinal şekli bu şekilde. Bilgisayarınızın veya telefonun masa üstünü gibi düşünebilirsiniz. Yani hani telefonu açtığınız zaman direkt böyle uygulamalar gözüküyor ya veya bilgisayar açtığınızda. Öyle bir şeyiz. Bir kere zaten profesör gizli bir proje olsa bunu T-Man'lerin kitabı gibi bir kitaba falan koyar veya yazar. Ama belki de Astro tuvaletlerin yanına gidebilmek için bir roket inşa ediyor olabilirdi belki. Belki de o götürdükleri parçalar roket için de olabilir. O yüzden gelelim şimdi sıradaki teorimize. Yeni gelen bölümde Astro'nun ihanetten söz ettiğini bahsettim. elli yedinci bölümde tekrar izledim. İlk başta Blue Grey bir binanın üzerinde gözüküyor. Ondan sonra P O V kameraman'a odaklı duran ekranda Betrayal yani ihanet yazıyor. Bölümün sonunda ise G-Man'in kaçıp gittiğini biliyoruz. altmışıncı bölümde ise Astro'lar G-Man'i infaz etmeye çalıştılar. İhanet meselesi G-Man'in kaçıp gitmesi olabilir. Ancak basit bir geri çekimin ihanet sayılacağını sanmıyorum. Ama olabilir de. Bence arka plana daha farklı bir senaryo görünüyor. Yani senin dediğin gibi bu arada. Orada bence orayı terk etmesi, yani G-Man'in orayı terk etmesi bence de bir ihanet sayılmaz. Bence de hala bizim bilmediğimiz ama Astro Tuvalet'in bilmiş olduğu bir durum olabilir. Hatta orada direkt G-Man'e saldırmaları vardı ya, yani G-Man'in toplantı yapmışlardı, sonra G-Man tam kızdığı sırada başka bir Astro Tuvalet G-Man'in kafasını tutmuştu. G-Man'in sinirlenmesinin sebebi de Astro Tuvalet'in G-Man'e karşı lavali ve gerçekten de üstün bir tutum sergilemiş olması. Yani kendi patronunuza gidip patronluk taslıyorsunuz ve G-Man de böyle bir durum yaşadığı için çok sinirlendi. Ama Astro Tuvalet'in böyle davranmış olması bir tesadüf değil gençlik. Yani şunu demeye çalışıyorum. Astro Tuvalet'in öyle konuşup G-Man'i sinirlendirmesinin sebebi yüksek ihtimalle Astro Tuvalet'in yapmış olduğu bir plan olabilir. G-Man'i infaz etme planı. Bu da geçmişte G-Man'in belki onlara bir konuda ihanet ettiğini gösteriyor olabilir. Belki de insan formundayken ihanet etmişti. Belki de burada Commander demesinin sebebi belki G-Man eskiden bir kumandan falandı belki. Bundan pek emin değilim. Biraz ilginç bir teori. Ama orada nedense Modern Warfare ikide görmüş olduğumuz Shepard'ı görüyoruz. Bunu birçoğunuz bilmez biliyorum ama kendisi bir tane komutan, askeri komutan. Oğlum sanki başka komutan mı var ya? Yani belki de buradaki durum tam olarak şöyle bir şey olabilir. Birazcık da olsun pek emin değilim ama Half-Life evrenine veya Valve'ın kendi evrenine bağlı olabilir. Çünkü G-Man normal şartlarda Valve evreninde, yani direkt Half-Life'de değil birçok evrende, daha doğrusu paralel evrenlerde olsun birçok evrende gezebilen birisi. G-Man'in nasıl bir hikayesi olduğu veya kim olduğunu henüz bilmiyoruz çünkü Half-Life üç daha çıkmadığı için G-Man hakkında da fazla bilgimiz yok. Yani Half-Life üç çıkacak mı? Bence çıkmayacak çünkü on bir yıldır neredeyse çıkmadı. Belki daha eski de olabilir. Neyse şu anlık diyeceklerim bu kadar. Bu yüzden bir sonraki teorimize geçelim. Üstte İzzet'in bahsettiği teori hakkında açıklama yapacağım. Şu an elimizde iki olasılık var. Not, ikisi de birden olabilir. İlk olanı şu. Bizim teorimizde bin dokuz yüzlere gidelim. O zamanlar devlet için X elementi daha yeni dünyaya ulaştı. Uzaydaki bilim adamları G-Man ve dünyadakilere X elementinin iyilik için kullanılmalarını istedi ve işlerine döndü ama Blue Grey'e gelince halkı yönetme fikrinden dolayı kamera, T V, speaker ve tuvaletler oluştu. Astro yani bilim adamları dünyaya döndüklerinde çıldırdılar. Çünkü X elementinin kötülük için kullanıldığını anlayıp ihanete uğradılar. Daha sonra G-Man'i yani devleti bir düşman olarak gördüler. Ve o gün bugün ihanet mabında savaşıyorlar. Bir diğer husus ise bizim çark teorisi de Astro ile Speaker renkleri yan yana ve aralarında bir bağlantı var ama bilinmiyor. Kendileri ilk geldiklerinde sadece bir hoparlör öldürdüler Ama ondan sonra hoparlörlere saldırdıklarını hiç görmedik. Ne zaman gelseler ne hoparlörlere ne de Titan Speaker'e bakıyorlar, hiç onlarla bir dertli yok ve Titan Speakerman enfekte olmaktan kurtulunca hemen G-Man'e saldırmaya başladılar. Yani neden bir Speaker Titan'ı bu kadar önemseyip G-Man'e saldırsınlar ki? Bu aradaki ilişkiyle ilgili olabilir ama Speakerman ırkı tükenmek üzere ve Alpha Woman Titan ve Alpha Hylus'a giren hoparlörden başka bir hoparlör henüz görmedik. Bu arada bu konuda haklı olabilirsin. Belki de Titan Speakerman'ın parazitlenme konusunda Astro'ların da ortaklığı olabilir. Ve ikimizin dediği gibi de bu olay belki de Skibidi Tuvalet olayından önce de olmuş olabilir ihanet meselesi. Son olarak gerçekten de bizim Speakerman'e hiç saldırmıyorlar. Belki de onun enerjisini kullanıyor olabilirler. Pek emin değilim o konuda. Zaten bunu daha önceden de bahsetmiştim ama hala emin olmadığım bir teori. Şimdi sıradaki teorimizdeki arkadaşımız tam olarak şunu diyor ki abi manyak bir teorim var. Abi yeni bölümde Upgrade Spider Cameraman'i gördük ve kendisi en son on üçüncü bölümde gözüktü ve yirmi ikinci bölümde öldü. Ve artık üretilmedi ve şimdi geri döndü. Yoksa bu Alpha Leaps laboratuvarındaki bir Spider dönüştürmüş olmasınlar mı? Zaten en son ekip içeri girmişti. Bir şey değil mi? Bu demiş olduğum bu arada yüzde yüz gerçek. Hatta bak soldaki fotoğrafı ve sağdaki fotoğrafa bakacak olursak birbirlerinin neredeyse tıpatıp aynısı. Yani bu da şu anlama geliyor olabilir. Bu tesiste görmüş olduğumuz bütün parçaları kendi tesisimize Titan T V Man'ler, pardon normal T V Man'ler sayesinde ışınlamış olabiliriz. Yani götürmüş olabiliriz. Şimdi gelin bir sonraki teorimize geçelim. yetmiş ikinci bölüm Part ikide bence Astro Toilet ile G-Man'in fight'ını göreceğiz. Bölümde altyazı açıp Türkçe yapınca Astro Tuvalet şunları diyor.
İhanetin cezasını biliyorsun komutan. Adaletten kimse kaçamaz.
Bizim bu Astro'nun tek başına yenmesi zor. Yanına Titanları gelecek ya da U F O'da gelip onunla beraber yenmeye çalışacak. Bunun aynısını aslında Inox'u demişti. Bu arada bu gerçekten muhtemel bir şey çünkü tam bizim bu Astro Tuvalet kaybedecekken diğer Astro Tuvaletler yardıma gelebilir. Hatta bizim bu Astro Tuvalet'in konuşmuş olduğu eleman da gelebilir. O yüzden gelelim şimdi sıradaki teorimize. Bu arada Astro Tuvalet bir ihanetten bahsetti ve o ihanetin bir bedeli olacak. elli yedinci bölümde G-Man'in kaçıp gitmesi olabilir diye düşünüyorum. Ve artık bahsetmeyeceğim. Astro'ların turuncu olduğunu artık yedi sülalem biliyor. Ve evet arkadaşlar, bu arada gerçekten Astro Tuvalet turuncu renk. Hatta kollarındaki lazerlere bakacak olursanız bile turuncu gözüküyor. Ama şöyle ufak bir detay var ki çok yakından bakacak olursanız ki eğer böyle ufak ufak kırmızı çizgiler görüyorsun. Daha doğrusu görüyoruz. Bu belki de benim söylemiş olduğum teori ufak da olsa destekliyor olabilir. Astro Tuvaletler güçlerini yenilemek için bizim şu Speakerman ırkının korunu yani enerjisini kullanıyor olabilirler. Daha doğrusu Titan Speakerman'in gücünü kullanıyor olabilirler. Ve birkaç arkadaşın bahsetmiş olduğu gibi Titan Speakerman'in parazitten kurtulması belki Astro Tuvaletler tarafından ihanet olarak sayılmış olabilir. Çünkü bizim Astro Tuvaletlerin asıl enerji kaynağı Titan Speakerman olabilir. O halde gelelim sıradaki teorimize. Abi DaFuq'un yeni paylaştığı Leak'ta aşağıda böyle garip bir çember gibi bir şey var, üstünde semboller var. Belki de bu semboller Astro diliyle yazılmış olabilir. Yani Astro'nun dilinden yazılmış olabilir. Çünkü Astro Tuvalet'in yazısı da böyle semboller vardı. O yüzden gelelim bir sonraki teorimize. Abi bir de ayrıca o kavga tuzak olabilir. Titanları kendine çekmek için. Yani şahsen ben bunu pek düşünmüyorum çünkü iki sebebi var. Birinci neden Astro Tuvaletlerle G-Man'in gerçekten birbirine düşman olması, hatta bu G-Man'in toplantı yaptığı kısmında görmüştük.
İkinci neden ve en büyük neden ise bizim Astro Tuvalet'in Titanlara karşı hiçbir şey yapmaması. Hatta D J Tuvalet'i öldürüyor ama bizim Titanlara hiç dokunmuyor. Sadece Titan Kameraman'ın atmış olduğu şu silah ışınını bloke ediyor. Yani kendini savunmak amacıyla Titan Kameraman'ı geri fırlatıyor. Şimdi gelelim bana özellerin atılmış bir tane teori okumaya. Burada Astro'nun sözleri. You know the penalty for treason, Commander. İhanetin bedelini biliyorsun komutan. No one escaped justice. Hiç kimse adaletten kaçamaz. Bu sözleri demesinin ve sinirlenmesinin sebebi acaba Sysnis Tuvalet'le iyi dostlar mıydı? Çünkü Sysnis kapıştığı esnada Astro'lar savaşı izliyorlardı ve G Tuvalet'in karşılığını görmüş ve ihanetin bedelini biliyorsun dediği olabilir. Ayrıca bölüm yetmişte Sysnis ve Astro'ya bağlı bir şeyler yazıyordu. Belki de oradaki yazı anlaşmayla bağlı olabilir. Her neyse abi, sabitle videoya, beni sabitlemezsen üzülürüm. Her neyse, bay bay. Şimdi bak, senin dediğin şey bana çok güzel bir şey hatırlattı. Bence hepimizin söylemiş olduğu teori yerine şu teori gerçekten çok mantıklı olabilir. Ha bu arada o teoriyi söylemeden önce demem gereken bir şey var. Bizim normal beyaz tuvaletlerin başındaki kişi G-Man bu arada. Orada ona Commander demesinin sebebi bence yüksek ihtimal buydu. Ben e, askerle maskerle bir şey dedim de biraz saçmaladım, siz çaktırmayın. Ama belki Astro Tuvalet'in bizim G-Man'e karşı Commander demesinin sebebi de buydu. Belki onların başındaki kişi de bence şeydi G-Man'de. Ha bu arada şimdi gelelim benim demiş olduğum teoriye, hatta söyleyeceğim teoriye. Bence G-Man'e karşı ihanet ettin demesinin en büyük ve temel sebebi ise bu arkadaşımızın bahsetmiş olduğu masanın üzerindeki Astro yazılı antlaşma olabilir. Ya G-Man ya da bizim profesör ya da bizim tuvaletler, daha doğrusu şu beyaz veya bilmiyorum başka tuvaletler olabilir ama yüksek ihtimal G-Man olabilir. O antlaşmaya karşı bir uyumsuzluk veya ihanet gibi bir şey yaptı. Daha doğrusu o antlaşmaya uymadı. Belki de o antlaşma gereğince X maddesini gizli tutması gerekiyordu ve Astro tuvaletlerden izinsiz kullanılmaması gerekiyordu. Belki de bu yüzden ihanet etti diye bir şey yapabiliyorlardır belki. Yani niye ihanet ettiğini diye sorguluyoruz ya hani biz bunları. Belki de bu yüzden G-Man'e karşı sen ihanet ettin demiş olabilir. Şimdi gelelim sıradaki teorimize. Bence G-Man Astro'ya büyük bir zarar verecek ve İngilizce hepinizin içinden dehşetle geçeceğim diyecek. Yani
I will pass through you all the terror.
diyecek. Ve bence DaFuq bir yerde saklanacak ve biz Plunger'ı hayalet olarak göreceğiz ve ekranda ben aslında onun askeriyiz diye çıkacak. Yani DaFuq'un askerleri diye yenilir Astro Boss gelecek. G-Man ile savaşırken Titan T-Man kolunu G-Man'in arkasına ışınlayıp G-Man'in jetpack'ini kesecek. Ve Astro'lar artık G-Man'i öldürecekler ve bizim Titanlar gelip ve bizim Titanlar gelip Astro Boss'la savaşacak. Bir şey değil mi? Böyle bir senaryo olma ihtimali muhtemel. Bu arada hatırlatma, hala bizim şu G-Man'in tuvaleti beyaz. yetmiş ikinci bölüm part birde dikkatli bakacak olursanız zaten bunu göreceksiniz. Ve şimdi arkadaşın demiş olduğu teoriye gelecek olursak ki gerçekten bu teorisine katılıyorum. Yine böyle tam kaybederken DaFuq'un yardımına şey olabilir, yani DaFuq bize yardımcı olabilir. Çünkü Plunger Kameraman'la konuşurken zaten buna bahsetmişti. Bize çok büyük bir tehlike bekliyor. Yani DaFuq da bu tehlikeye karşı bir önlem alacak. Belki de DaFuq'un yeteneklerini, hatta G-Man'in asıl yeteneğini bile görebiliriz. Çünkü G-Man'in yeteneğini görmedik. Kullandığı şeyler hep teknoloji. Kendisine has bir ultisi veya yeteneği yok. Aslında normal şartlarda var. Bunu hatta DaFuq veya Elite Cameraman açıklamıştı. Muhtemelen DaFuq da açıklamış olabilir. Bunu ileriki bölümlerde veya yetmişinci bölüm part ikide görebiliriz. O halde gelelim bir sonraki teorimize. Astrolar aslında farklı evrenden. Şeytani M sıfır dokuz evrenleri yok etmeye başlar. Sıra Astro evrenine gelir. Yani namı diğer Goofy A Earth'e gelir. Ve orayı da yok eder. Astroların sadece yüzde elli altısı kurtulmuştu. Kalan kişiler ise Skibidi Toilet versus Cameraman evrenine gider. Ve tuvaletlerle anlaşmalar yaparlar. U F O Tuvalet ve Detainer, yani üç kollu tuvalet, bunun konuştuğu kişi G Tuvalet'in yüzünden anlaşmayı bozar. Kalan kişilerin Skibidiler ile anlaşma hala duruyor. yetmiş ikinci bölüm part birdeki Detainer'ın öldürüldüğü kişi de, pardon öldürdüğü kişi de Astro'ydu. Kendi ırkına sinirlenirler çünkü G Tuvalet onlara göre güçsüz biriydi. Teorimim bu kadardı. Okuyan herkese sevgiler yolluyorum. Bu teori yazdığın için biz de sana yolluyoruz dostum. Aslında bu dediklerin doğru çünkü bildiğin kadarıyla bizim Astro tuvaletlerin başka bir evrenden gelebileceğini söylemiştik. Bu da dolaylı yoldan bizim Astro tuvaletlerin ışınlanma veya zamanda yolculuk özelliğine sahip olduklarını gösteriyor. Ya da bilmiyorum, bizim bulunmuş olduğumuz evrende tamı tamına üç tane dünya da olabilir. Çünkü burada zaten gerçek dünyada, yani gerçek evrenden değil DaFuq'un evreninden bahsediyoruz. Böyle bir şey olma ihtimali yüksek. Ama belki zamanda yolculuk muhabbetlerine sahip olmadıkları için aynı evrendeki üçüncü gezegeni havaya uçurup bizim gezegene gelmiş olabilirler. Peki zamanda yolculuk özellikleri neden olmadığını söylüyorum. Neden söylediğimi şimdi söylüyorum. Ne kadar garip cümle, sorgulamayın. Bir kere İzzet'in demiş olduğu gibi eğer Astrolar ışınlanma, yani daha doğrusu zamanda yolculuk özelliğine sahip olsalardı Titanlara veya diğer Skibidi tuvaletleri geçmişe dönüp zaten yok edip gelecekte de var olmasını önlerlerdi. Bu durumda da aynı evrende tam tamına üç gezegen var. Ve Astro tuvaletler ise başka bir gezegenden geldiler. Şimdi gençlik, elimden geldiğince bütün teorileri okumaya çalıştım. Bütün güncel teorileri okumaya çalıştım daha doğrusu. Yani yetmiş ikinci bölüm çıktıktan sonraki yazılan teorileri okumaya çalıştım. O yüzden kalan vaktimizde sizin yazmış olduğunuz Skibidi Detay kanalındaki detaylara bakarak geçirelim. Şimdi ilk detayımız olarak abi DaFuq attığı spoiler'da mutant Skibidi Tuvalet'in, daha doğrusu polis Skibidi Tuvalet'in elinde bulunan bıçak benzeri silah çizmeli kedi son dilekteki kurtun yani ölümün silahıdır. Hey, ulan ben ne diyorum, bu semboller bana bir yerden tanıdık geliyor. Hatta bu kılıç da bana bir yerden tanıdık geliyor. Bu silah mıdır artık, tırpan mıdır nedir artık. Ya bakıyorum bir şeye benziyor ama Astro Tuvalet'in yazısındakine benzemiyor. Bu arada Çizmeli Kedi Son Dileği hala izlemedim. Bunu videodan sonra izlemeye çalışacağım. O yüzden bilginiz olsun gençlik. Yani Çizmeli Kedi Son Dileği daha izlemedim. Çaktırmayın. <clears throat> Neyse devamını okuyalım. Üzerindeki semboller ise çizmeli kedinin kaybettiği canlarını temsil ediyor. Ama benim anlamadığım bir şey var. DaFuq neden böyle bir şey şey yaptı ki? Yani kullanılabilecek onca silah varken neden çizmeli kedi? Neyse DaFuq sorgulamayın. Sağ altta D J Tuvalet uçarak gidiyor. Oha lan, harbi uçuyor lan bu. Belki de G-Man özelliği diğer Skibidi tuvaletleri uçma özelliği verdiği olabilir belki. Bunu bilmiyorum veya bilemeyiz. altıncı bölümde Örümcek Adam var.
Ana harbi varmış lan. Abo. Profesör Speakerman yirmi dördüncü bölümde Speakerman ordusunun içinde görüyoruz. Bu fotoğrafta hatta şu mavi bir tane Speakerman var. Onu bilmiyorum öldü mü yaşıyor mu, birisi onun hakkında teori yazmıştı ama İnşallah ileride onu da görürüz. Bu arada cidden de orada sayesinde Speakerman varmış. G-Man kılıcında bir sembol var. Gerçekten de bir sembol var ve ne sembol lan bu? Çok ilginç bir şeye benziyor. Acaba ters mi? Pek anlamadım bunu. Bu sembol hakkında bilgisi olan arkadaşlar varsa yorumlarda yazarsa sevinirim. Neyse hadi bugünlük bu kadar olsun. Normal şartlarda ben bu videoyu daha uzun yapacaktım ama fazla teori bulamadığım için birazcık kısa oldu. Eğer teori okuma videolarına sadece detay ve teori dışında başka bir şey eklememi istiyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. Bir sonraki bölümde bu videoyu daha uzun yapmaya çalışacağım. O yüzden şimdi kendinize iyi bakın. Ama ondan önce kanalımıza katıl özel olan arkadaşımızın ismini okuyalım. Ondan sonra videomuzu bitirelim efendim. Little Potato yerine gelecek olursak M V P F, Emir Pro on, Slasher Potato, Upgrade Titan T V Man, Mor Gragu, Mümin Edit, son olarak da T iki Faraş G. Mafya Potato üyeli olan arkadaşlar gelecek olursak Titan T V Man, Ultraman Titan Speakerman, Asker Potato, Güçlü Tavşan, İzzet Yaralı ve son olarak da Amazon Kafası. Ve son olarak da Çılgın Potato'nun sağ kolu üyeli alan arkadaşımız olan X O Erdem X'e gerçekten desteği için çok teşekkür ederim. Eğer siz de bana ücretli bir şekilde destek olmak isterseniz kanalımın yanındaki bu katıl özelliğinden bana ücretli bir şekilde destek olabilir ve her bir üyeliğin kendi özelliğinden yararlanabilirsiniz. O yüzden şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.